Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayım. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşayan bir zamanların ünlü oyuncusu ve sinema sanatçısı Ertuğ Koruyan kalp krizine yenik düştü. Koruyan henüz yetmiş altı yaşındaydı. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Kızılağaç mahallesinde eşi Serhan Koruyan ile birlikte yaşayan tiyatro oyuncusu ve sinema sanatçısı yetmiş altı yaşındaki Ertuğ Koruyan bugün sabah saatlerinde kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz kırk altı yılında doğan ve yaklaşık on beş yıldır Bodrum'da yaşayan ve Cümbüşiye, Köyden İndim Şehire, Yarı Şaka Yarı Ciddi, Vay Başımıza Gelenler, Güler Misin Ağlar Mısın, Köşe Kapmaca, Perihan Abla gibi onlarca dizi ve sinema filminde rol alan Koruyan, sanat yaşamına tiyatroyla başlamıştı. Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Kemal Sunal ile birlikte sık sık kamera karşısına geçen Koruyan, Bodrum'da da sanat çalışmalarına destek vermişti. Eşi Serhan Koruyan paylaştığı mesajında, "Ben seni hep böyle mutlu hatırlayacağım can yoldaşım. Koy verdin gittin ya, beni iki elim yakanda bilesin" dedi.